Hepiniz bunları görmelisiniz. Çok güzel bir yüzük kutusu olabilir. Bakın size ne göstereceğim. Reves Antika'ydı değil mi? Evet, bakın ismini unutmadım. Bu pazara gelirseniz en temiz tezgah. Şunların güzelliğini nasıl anlatayım size? Bunlar temiz arkadaşlar. Yani bu şekilde dokunabiliriz. Herkese selamlar. Bugün Kadıköy'deki Hasanpaşa Cuma günü kurulan pazardayım. Bu pazarda ne ararsanız var arkadaşlar. Antikası, kumaşı, perdecisi, giyimi, sebze, meyve. Abiyle karşılaştık. Perdeci. Geçen hafta size cumartesi kurulan Bakırköy Pazarı'nın yeri değişmişti ya maalesef. Onun bir önceki videodan da bakabilirsiniz. Oradan kendime bir tane güneşlik almıştım. Şimdi aynı şekilde keten güneşliğim <laughs> emanet bir şekilde duruyor. Onu normalde yarın alacaktım ben abiden. Ben onu fon olarak kullanacağım. Yani ikinci bir güneşlik almıyorum.
Yanılmıyorsam sen bunu diyordun.
Evet, fon olarak kullanacaktım ya ben abi. Normalde bugün benim bir boşluğum çıktı. O yüzden geldim.
Buydu değil mi?
Evet, buydu. Bakın o kadar güzel ki ben bunu fon olarak kullanacağım.
O olabilir.
Ölçtüm bu arada tam 1.85'e 90. Bunu açabilir miyiz? Yarın işini <laughs> yarına bırakmadım. Bugün halledeyim dedim. Şu kalsın şurada.
Boş verseydi yarını vereceğim.
Ya yarın da çok işim var. Dolap falan yerleştireceğim.
Yani şöyle tut.
Bakın mis gibi o kadar güzel ki keteni. Görebiliyor musunuz? Şu an perdeye bakmaktan ekranı göremiyorum böyle. Gerçekten çok güzel. Bunu fon olarak kullanacağım. Genişliği ne kadardı buna? Heh, burada yazıyor. Fiyatı da aynı şekilde yazıyor. 335 yeterince fazla. Fazladan zarar çıkmaz. 35 santimi fazla. Sorun değil ya. Sorun değil. Petek üstü ya.
Güneşli kullanır mı kullanacak fon olarak mı?
Fon olarak kullanacağım ben. Güneşli de almıştım ya senden.
Kesecek mi?
Yok, kestirmeyeceğim ya. Böyle fazla dursun, salaş dursun ya da duruma göre bakarız. Çünkü bir ay <laughs> evleneli bir ay oldu abi ve hala her yer her yerde dolapçıdan çok çektik çünkü.
1.80 1.90 boy. Öyledir bu.
Şöyle pazarı genel olarak göstereyim sizlere. Pazarın alt katı. Abi de olur da hani beğendiyseniz gelip bakabilirsiniz. Cuma günü kurulan Kadıköy'deki Hasanpaşa. Buradan da şimdi tezgahları göstereyim size birazcık.
Valla güzelim, geçen cumartesi gösterdim ya size Bakırköy'deki pazarı. Oradaki yenilerinin 3 tane tezgahı vardı sadece. Perde tezgahı burada bile daha fazla ya. Umarım en kısa sürede düzelir o pazar. Şimdi sizlere birkaç şey göstereceğim. Bakın etiket dikkatimi çekti. 5 liraya bakalım ne kaldı. Vallahi 5 liraya bir şey kalmadı. Şu mesela keten dokusunu çok seviyorum ama bundan bir şey çıkmaz. Şu pembe güzelmiş. Bundan güzel bir etek uzun olmaz. Aslında her şeyden her şey olur da düşünmek önemli. Böyle bir giyim tezgahı, pantolon da 15 lira diyor. Normalde bakın tam da şey diyecektim. Buralarda alışık değilim ben hiçbir şekilde kıyafete bakmaya ama şöyle tezgah genel olarak temiz gördüğüm için göstereyim dedim ama defolu. Zaten 5 liraya bir şey kalmadı arkadaşlar ya. Kıyafet anlamında en iyisi Bakırköy pazarı. Şu sağlam. Güzelmiş. Etiketsiz. Zaten etiketi aldırmayın. Kumaşı falan güzel yani, rengi, modeli. Tabii yakası biraz daha kaliteli durabilirdi. Antika tezgaha bakalım. Normalde arkadaşlar ben bu pazara geldiğimde biliyorsunuz ki eski videolarımdan kesinlikle eldiven kullanmamız gerekiyor. Şimdi eldiven hazırlıksız geldiğim için dokunmak istemiyorum ama genel böyle görünüyorlar. Şimdi fiyat, şunun fiyatını sormak istiyorum. Şunun fiyatı nedir? Gerçi soyuk burası. Fiyatı ne kadar bunun? 50 lira. Şöyle duvara falan asılan tabaklardan. Aa, Şam'da. Küçük mumluklar. Güzel şeyler var aslında. Alıcı gözüyle bakarsanız çok güzel şeyler bulabilirsiniz. Aa, bakın bu da tek başına güzel. Temizlenirse. Farklı bir tezgah. Şunun duruşu falan güzelmiş. Ay dokunmamak için zor tutuyorum kendimi. İçine falan baktım da sağlam. Ay. İyi ki bir dokunmayalım dedik. Şunun fiyatı ne kadar? Şu... Bakın böyle çerçeveler de var. Şöyle.
Mesela o gazetelik çok güzel.
Ağzı kırık. Üzüldüm. Buna benzer benim neyim vardı ya? Onun gibi bir tane vardı benim. Ha, kısa tombik olanından var. Şekerlik gibi. Hatırladım. Malum her şey şu an hala kolilerde olunca. Yani pazarın bu saatlerine kalmak işte böyle çer çöpü görmek anlamına geliyor bence. Erken gelirseniz istediğinizi kaparsınız. Bayağı gözüm çaydanlıklarda bugün. Demliklerde. Şu mavi takım ne kadar? Mavi. Mavi takım bu şekilde 25 lira. Temiz. Vallahi temiz görünüyor. Kırık değil yani. Temizden kastım. Ağır bayağı.
Evet. Mücevher için.
Evet, çok güzel. 100 lira diyor fiyatına.
Ha?
100 lira. Video çekiyorum ablacığım o yüzden.
Ya bir 10 lira daha almam.
Teşekkürler. Şunu çok beğendim. Şu çok güzelmiş ama biliyor musunuz?
30 lira o tanesi.
Tanesi 30 lira. Şöyle temiz bir tezgah.
70.
Şu deri de mesela farklı duruyor. Böyle tezgahta temiz ürünler var. Şunların tatlılığı. Bakın size ne göstereceğim. Reves Antika'ydı değil mi? Evet, bakın ismini unutmadım. Bu pazara gelirseniz en temiz tezgah. Şunların güzelliğini nasıl anlatayım size? Bunlar temiz arkadaşlar. Yani bu şekilde dokunabiliriz.
Tek kişilik fincanlar oluyor ya damat kahvelerinin. Buraya gelmeyi mesela çok istemiştim ama kısmet olmamıştı. Ben de onun yerine böyle vintage duran bir şey aldım. Kahve fincanı almıştım. Yani eğer ki öyle bir özel olsun derseniz kesinlikle bu tezgahı öneririm sizlere.
Ondan sonra 2 gün oldu. Yeniden hastaneye yatırdılar. Bebek erken doğdu. Ondan sonra
Şu mavinin yanında bir tane şey var. Böyle mermer gibi görünüyor. Şu. Ortadaki <laughs> dikkatimi çekti. Güzel. Aa, şu İngiliz Home'un şeyi. Meyveli. Ondan kaseler falan var bende 4 tane. Ondan da var. Onun ayaklısı ama. Bunun ayağı mı kırık anlamadım ki. Neyse, bu tezgaha doymuyoruz arkadaşlar. Gerçekten doymuyoruz. Şunlar kim acaba? Eski fotoğrafları denk gelebiliyorsunuz ama bence bu çok eski bir fotoğraf değil. Heh, şöyle. Ay. Arkalarında bir şey yazıyor mu acaba? Çerçeve çeşitleri güzel oluyor aslında da böyle pek gözüme çarpan bir şey yok ya. İsteyenler için antika çerçeve bakabilirler. Şu terlikler 25 liraymış. Giyim tarafına doğru geçiş yaptım.
Şu, evet siz çekiyorum. Şunların fiyatı nedir? Efendim? Bedavaya. Şunların fiyatı nedir?
35.
35 lira. Çekim yaptım mı fark etti de kaça çekiyorsun diye. Güzel şeyler.
Ya buraya bir yerden yağmur yağıyor ya.
Dışarıda yağmur yağdığı için olabilir mi abi?
Hayır, üstümüz kapalı ya, ben ondan diyorum.
Doğru, ben de üste bakıyorum şu an.
<laughs>
Aralardan kaçıyordur. Yağmur da çok dengesiz.
Yok, ben konuşuyorum, suratıma mı tükürüyorum anlamadım ya. Buyurun.
Ay. Bakın, ay niye açtım ben bunu şimdi, tek elle nasıl kapatacağım?
Bu mu? 95.
Şu gömlek ne kadar? Çok güzel.
110. 110. Bedenleri büyüktür.
Hı hı. Özür dilerim ama bu şekilde bıraktım.
Şey, kızlar var burada. Sürekli çekim yapıp atıyorlar.
Aynen. Çekime bayağı gelenler var yani dediğin gibi. Masa örtüsü bence bu fiyata bu çok fazla. Daha güzel şeyler alabilirsiniz. Mesela Trendyol'da bir sayfa var. Masa örtülerim keten ve çok daha güzel. Bu fiyat nedir ya bunlara? Bakın size almayın diyorum. Alın, her şeyde alın denilmez yani pazardan. Alınmayacak şeyler de var. Bakın etiket kesilmiş. Az önce Zara başka falan deyip saydırıyordu. <laughs> Ne kadar bunun fiyatı? Ay çok çok güzelmiş. İç şardonlu. Kumaş falan çok güzel. Aa, onun fotoğrafını çekeceğim. Katlamayın. Zahmet olmasın iki kez.
Bu internete mi atıyorsunuz?
YouTube'a evet.
Markacılar şey yapıyor da zarar.
Mermerli mi? Siyah üstün var mı? Siyah üstün yok.
Yumuşacık. Fiyatlar ne kadar? Fiyatları ne kadar?
25 lira bunlar.
Aa, teşekkürler. Öğrendim. Sebze meyvenin olduğu kısım. Ya önceden şu girişten girdiğinizde full antikaydı. Öyle bu sefer aman aman antikaya denk gelemiyorsunuz. O yüzden Cuma pazarı Kadıköy, yani bu Hasanpaşa Cuma pazarı çok dengesiz o konuda ya.